Ya koskocaman havuz neresinde bulacağız? Bizim geldiğimiz yolun direkt başlangıcını gösteriyor Yankı. Nerede olabilir bu yani? Havuz. Havuzun etrafı zaten yemyeşil. Biz büyük haritalarda bile daha çabuk çözüyorduk arkadaşlar. Bu ne böyle? Yankı'nın iddiasına göre arkadaşlar bizim aradığımız şey buradaymış. Hiç detay verilmez mi ya? Ayrılsak mı acaba ya? Evet, akşam oluyor arkadaşlar.
Evet ben.
Tamam o zaman. Her yeri gezmek zorundayız. Nasıl olacak bilmiyorum.
Anne gel.
Hadi koş Yankı, çok heyecanlıyım. Arkadaşlar hepinize merhaba. Yarın Yankı'nın arkadaşının doğum günü. O yüzden hemen Yankı'yı okuldan aldığım gibi geldik eve.
Eşyalarımızı bırakıp gittik.
Çantasını bırakıp hemen sürpriz çekme.
Ah, ah, ah.
Ne yapıyorsun? Ne oldu? Bu ne?
Bunu üstüne bastım bildim.
Aa, ne bunlar anneciğim?
Bu ne? A B C'yi mi oluşturuyoruz?
Arkadaşlar kapımızın önünde bir şeyler var, harfler var, bir şeyler var bize.
Anne, anne.
Ne bu anneciğim?
Bunlarla A B, bunlarla A B C alfabeyi mi e, tekrarlıyoruz?
Aa. Bilmiyorum, bak bu devamı da burada. Ne alaka?
Bir sürü.
Bir dakika, bir şey daha var. Bir şey daha çıktı Yankı, bir dakika.
Anne dur. Bir şey var.
Küçük bir harita, minik bir harita. Evet, biz biliyorsunuz arkadaşlar haritaları çok severiz diye bu kez minicik harflerin olduğu, ne alaka hiçbir şey anlamadım şu an.
Büyük harita. Annem. Annem dur bir dakika. Şey anlattım.
Bizim alışkın olduğumuz türden değil bu.
Anne bu, bunlar harfli, bunlar da harfli. Demek ki bu taşlar onların taşı.
Ne alaka anneciğim? Nasıl bir şifre bu? Nasıl bir sürpriz? Nasıl bir şey? Biz başkasına sürpriz yapmaya, onun için hediye bakmaya giderken arkadaşlar böyle bir şey oldu şu an. Ben de inanamıyorum, bilmiyorum.
Başka bir şey.
Anneciğim bir dakika bir inceleyelim. Bir, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, belki bunların ne olduğuna dair bir fikir buluruz arkadaşlar. Bir şey bulabiliriz. Bu arada videonun başka bir videoya başlarken farklı bir videonun içindeyiz şu an. O yüzden like'larınızı, yorumlarınızı bırakın arkadaşlar muhakkak.
Anne bu havuz.
Bir dakika, ben şu an daha da heyecanlandım.
Yani bu havuz değil mi?
Anneciğim onu bırak da bak şimdi buradan başlıyor. Bak çünkü adım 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 böyle gittiğine göre bu. Şu A blok yirmi üçüncü kat. Evet buradayız arkadaşlar. Bunu zaten biliyoruz. Hepimiz, sizler de biliyorsunuz. yirmi üçüncü kat bunları işaret ediyor. Allah Allah. Ben bunlardan hiçbir şey anlamadım ama ya.
Anne.
Bakayım. İçinde bir şey yok.
Anne.
Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar.
Anne.
Yankı.
Anne.
Söyle anneciğim.
Bu ben, babamın sürprizi olmalı.
Bilmiyorum arkadaşlar ya.
Çünkü sürpriz.
Allah Allah. Bir de çok karışık. Bundan da pek bir şey anlayamadım. Bir saniye. Bir dakika anneciğim, şimdi bir dakika ne yapmamız gerektiğini. Bir eve girelim mi şöyle ya? Bir eve girelim ya. Bir dakika. Ay bir dakika.
İçine
Yankı. Hayır, eve girmiyoruz.
Aa, anne.
Arkadaşlar eve girmiyoruz ki.
Aa.
Yankı şu çantanı bırakalım, aşağı iniyoruz arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi böyle takip ediyor. Yani evin içinde asla değiliz. Dışarısı bilmiyorum, çok karışık şu an ama bahçeye iniyoruz herhalde. Bahçeye iniyoruz, bakacağım. Yankıcığım bunları bir toplayalım, ne yapalım bilmiyorum. Arkadaşlar biz, bize ait mi diyeceğim ama bu, bu, bunu gördükten sonra kesin bize ait bunlar, belli. Belli bir şey var yani. Bu işin sonunda bir şey bekliyor bizi. Durun bakalım. Anneciğim.
Şu sürpriz, bize yapılan sürprizi bir çözelim arkadaşlar. Sonra biz kendimiz sürprize, hediyeye gideceğiz zaten. Hop. Çantanı bir çıkarıp koyalım mı Yankı? Allah Allah, evde de bıraktığımız gibi hiçbir değişiklik yok, anlamadım.
Dur, birisi var mı evde?
Ne? <laughs> Yankı kim olacak ya? Allah Allah. Daha biraz önce çıktım arkadaşlar ben bu evden. Yankı'yı almaya. Şu karşılaştığımız şeye bak. Bir dakika toplayalım bunları. Yankı basmasana üstüne. Geç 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 geç. Arkadaşlar bunları toplayalım ya. Böyle kaldı baksanıza. Yankı. Yankı yardım eder misin?
Ya sen kendin yap.
Nasıl yapayım kendim? Çok da fazla arkadaşlar, bir dakika bak. Bir şeyler var bak. M iki diyor. N bir diyor. Şifreli bir şeyler, bunları yanımıza almak zorundayız arkadaşlar. Belki bunlara ihtiyacımız olacaktır, bilmiyorum.
Anne. Ya burada anne.
Çünkü haritanın üzerinde de harfler var.
Anne evet yani bu taşlar o taş yani.
Hiçbir şey anlamadım şu an. Bilmiyorum anneciğim.
Bence onlar anne.
Arkadaşlar gidiyoruz. Bizi çok zorlu bir görev bekliyor ama beni çok heyecanlandırdı. Tekrar bakacağım ya. Yankı. Şu an hiçbir şey anlayamıyorum ama gitgide çözeceğiz gibi geliyor bana. Çünkü direkt en zemini işaret ediyor arkadaşlar. Ne numara var, ne asansör var, ne bir şey var. Yani böyle binanın içinde değiliz benim anladığım kadarıyla. Direkt dışarıya çıkıyoruz. Baksana. Bak direkt dışarıya çıkıyoruz. Sence de öyle değil mi?
Dur dakika.
Harfleri bilmiyorum. Bir sürü harf var.
Anne.
Onları çözebilmiş değilim. Durun bakalım ne olacak.
O anne şimdi buradan havuza gideceğiz galiba.
Öyle mi diyorsun?
Bak şuradan şöyle diyor şimdi.
Hı. Hadi bakalım. Gideceğiz arkadaşlar yani. Ne diyorsa yapacağız sıra sıra.
Havuza git. Ben anne bence havuza gideceğiz.
Bakalım.
Sence baksana. Anne.
Hadi anneciğim ne diyorsun?
Havuza gidiyoruz.
Ya emin misin Yankı?
Evet anne, annem ne yapıyorsun? Eminim işte.
Ya Yankıcığım bir dakika. Hayır bak bu o.
Ben şöyle.
Ya ne yapıyorsun?
Anne istemiyorum.
Buruşturma. Hayır buruşturma.
Ne yapıyorsun?
Bir dakika, havuza gidip gitmeyecek.
Aa, aa, aa.
Ya Yankı bak bu havuzu göstermiyor mu? Ben onu gördüm.
Anne.
Bir bakabilir miyim? Bir göster ama.
Anne. Anne. Bu o havuz.
Bir bakayım.
Bu havuz.
Bu evet tamam. Bunun etrafında bir yere bakıyor muyuz?
Hayır onu demiyorum bunu. Bu havuz. Büyük o.
Büyük havuzu mu diyorsun?
Evet.
Yani ilk olarak oraya mı gitmemiz gerekiyor? Giderken başka yer göstermiyor mu diyorum ben de.
İlk olarak oraya anne.
E, Yankı'nın hakkına uyduk arkadaşlar.
Ay.
Gidiyoruz bakalım yani. Heh.
Şurada bir çarpı işareti var. Burada bir şey olmalı.
Evet.
Yüzmenin.
Arkadaşlar havuzun kıyısında bir şey olmalı fakat bir dakika.
Evet. Hadi.
Bir dakika. Harflere dikkatim yani Efendim?
Anne. E bu harfler bizi kandırıyor. Orada zaten harfleri bulduk. Başka harf olması çok saçma.
Hayır Yankı, onu demiyorum ki arkadaşlar, bir şey dikkatimi çekti. Burada evet bir sürü harf var.
Ama X, X yoktu orada.
Ama ya anneciğim bak, bazı harfler böyle bir kutucuk içinde arkadaşlar. O kutuların bazıları kırmızı çerçeve yapılmış, bazıları da sarı çerçeve yapılmış. Bunlar bize bir şey anlatacak olabilir bence öyle.
Anne şu, şu T sesi ya neye benziyor söyleyeyim mi?
Neye benziyor?
Böyle şey olur ya, böyle bir basarsın yanar her yer, böyle patlar mı bir şey olur.
He, bilmiyorum, bilemedim. Neyi bilmiyorum. Anladıysanız yazın arkadaşlar. Ben anlamadım. Böyle patlıyormuş her yer. Arkadaşlar, aa Yankı bir dakika. Burada bize şunu söylemeye çalışıyor. Bir dakika. I, arkadaşlar I, S var burada. I, S, Ta, K.
Anne.
Aa bak böyle yapınca ıslak oluyor. Anlamlı bir şey arkadaşlar, ıstaka.
Anne dur bir dakika.
Ama ne alaka? Okey mi oynayacağız?
Anne.
Okey takımı falan mı bulmaya gidiyoruz? Bilmiyorum arkadaşlar ya.
Anne.
Istaka diyor.
Anne park diyor bak.
Ne farkı? Arkadaşlar gidiyoruz. Durun bakalım bu havuzun kıyısında bizi bilmiyorum şu an, yani nasıl diyeyim?
Anne.
Yani bu işler bizden sorulduğu için her şeyi değerlendiriyoruz.
Ay. Ay.
Her şeyi çok dikkatli inceliyoruz arkadaşlar.
Ay gör, bak şimdi ben Spy, bak şimdi ben Spiderman olacağım.
Hı. <laughs> Çok oldun Yankı gerçekten. Oo. Arkadaşlar durun bakalım Yankı. Ya koskocaman havuz neresi, neresinde bulacağız? Yankı, Yankı. Ne tarafında? Bak havuzun içine girmiyoruz, onu anladık. Havuzun içinde değil bu. Etrafı yeşillik, evet. Havuza biraz daha yaklaşalım arkadaşlar, göstereceğim size de. Yankı, bak havuzun kıyısına geldik. Neredeyse havuzun çok çok yakınındayız arkadaşlar.
Anne ben çok heyecanlıyım, gidiyorum.
Yeşillikler görünüyor, ağaçlar görünüyor. Bu ağaçlar o ağaçlar zaten. Evet, yeşillikler var. Yankı, bence havuz buradaysa arkadaşlar ve havuzun içine girmiyoruz.
Havuzun orada.
Bak içindeki yeşillikler değil, dışındaki yeşillikleri gösteriyor. O yüzden bakacağız yani, yapacak başka bir şey yok. Başka ipucu yok çünkü. Yine bakıyorum şöyle ama yok. Başka bir ipucu yok ya. Buraya yeşilliğin ortasına bir kırmızı çarpı atılmış oraya, bilmiyorum ne. Yankı bir bakı, bir dakika, şurada mavi bir şey gördüm. Bu ne? Bu ne? Ay arkadaşlar ya havuzdan gelen hortuma falan böyle saldırıyoruz çünkü. Yani ne aradığımızı da bilmediğimiz için. Ne bileyim ben.
Anne.
Evet havuzun içinden geliyor Yankı, bak burada da var o maviden.
Anne. Hocam.
Efendim söyle.
Şu bahçede olabilir mi, şu arka bahçe?
Hayır işte bak o bahçede değil ama. O, ha, arkadaki bahçeyi mi diyorsun?
Evet.
Ama arkadaki bahçeyi göstermiyor.
Ama anne.
Arka bak ağaçlı olan yerleri gösteriyor. Böyle yürüme yolundan bizim geldiğimiz yolun direkt başlangıcını gösteriyor Yankı. Hatta arkadaşlar, hatta dediğim gibi orası başlangıcı olduğu için öncelikle buraları arayalım Yankı.
Anne. Evet.
Şu ağaçların Allah'tan yapraklar da döküldüğü için arkadaşlar bu mevsimde görmek daha kolay olacak bence, bulabilmek. Yankı her yere bak, tamam mı? Yankı bir bak bakayım.
Anne burada niye aramasın ya?
Yankı dağılalım bence, dağılalım ve arayalım hadi.
Anne. Tamam.
Tamam.
Ya Yankı!
Anne neredeydin söyleyeyim mi?
Ya nerede? Ben diyorum ki arıyor herhalde harıl harıl.
Şuradan geç.
Şuraya bak ya. Bana şakalar, komiklikler yani.
Evet bak şuradaydı. Şuradaydı. Orada
Allah'ım yarabbim ya. O aradan geçmiş bir de. Yankı bulabildin mi? Ne var ne yok. Yok mu hiçbir şey?
yok.
Ay inanmıyorum arkadaşlar. İlk defa başarısız mı olacağız diyorum. Yani bulamıyoruz ya.
Anne ben yeniden buradan çıkacağım.
Çok det yani hiç detay verilmez mi ya? Çok genel bir şey olmuş bu arkadaşlar. Yani havuz, havuzun etrafı zaten yemyeşil ve o yeşillikte biz ne bulacağımızı bilmediğimiz halde her yeri gezmek zorundayız. Nasıl olacak bilmiyorum.
Anne gel.
Ne? Oradan gelemem. Geliyorum böyle. Bu tarafta yok zaten.
Ben buradan geç. Ben geçiyorum.
Ben baktım ön tarafa doğru bir arkadaşlar, tekrar bakacağım oraya. Bilmiyorum.
Anne, anne bir şey bulabildin mi?
Yok, hiçbir şey bulamadım Yankı.
Anne ben bu taraflara bakın.
Yok Yankı, yok. Yok, hiçbir şey yok.
Annem gel. Annem gel.
Efendim.
Biraz.
Ya her yer ot, ağaç, yeşil ama yok, ne aradığımızı da bilmiyoruz zaten.
Anne. Anne ben. Anne.
Öyle bakıyoruz, bilmiyorum, akşam o karanlık o. Yankı birazdan hiç bulamayacağız, söyleyeyim sana. İyi bak.
Anne burada bir şey var.
İyi bak.
Anne.
Ne var?
Anne.
Ne var bir dakika, ne o?
Ben buldum.
Ah bir dakika, ben buldum diyor, bir dakika. Arkadaşlar çok manidar değil mi sizce de, kelime avı diyor ve biz kelimelerle burada Harflerle resmen böyle artık delirmek üzereyiz. Hakikaten kelime avı diyor. Bu kesinlikle aradığımız şey olsa gerek.
Anne. Anne.
İçini merak ediyorum. Bir dakika. Yankı süpersin anneciğim, iyi ki buldun. Bu ne? E boş bu. Bu ne?
Aa, ne?
Aa! Arkadaşlar minik ıstaka hiç görmemiştim daha önce. Bu ne Yankı? Aa, çok değişik. Arkadaşlar ben size dedim ıstaka.
Anne.
Meğer anlamı bonlarmış.
Anne.
Bunları kastediyormuş.
Anne. Anne. Ate, anne, anne, ate, anne ateş yakayım mı?
Yankı başka bir şey var mı? Yok mu? Ya Yankı. Arkadaşlar. Aa, bunların ıstakası galiba onlar. Bir dakika. Merak ettim çünkü bu kadar minik bir ıstaka gördünüz mü siz? Yani okey oyunu falan bulacağız herhalde falan diye böyle bir aklıma geldi ama ne bileyim umudumu çok yitirmişken Yankı buldu. Bakayım bir. Sığıyor mu bir deneyeceğim arkadaşlar. Doğru yolda mıyız diyorum hala çünkü. Ama kesinlikle doğru yoldayız.
Burada kamp yapacağım ben.
Anneciğim çok tatlı, baksana şunlara.
La, lale. <laughs>
Arkadaşlar çok güzel bir şey olmaya başladı bu. Gerçekten çok heyecanlı gidiyor. Durun bakalım. Bir dakika, daha, daha bitmedi çünkü işimiz bitmedi.
Anne ben burada kamp yapacağım.
Daha işimiz bitmedi. <laughs> Yankı kampa başlıyor, akşam oluyor. Anneciğim koy hemen. Koy kapatalım. Hatta arkadaşlar şunu da kapatmak istiyorum. Bunun içine koymak istiyorum ben artık. Şöyle kapatalım. Kalmadı değil mi bir şey dışarıda? Yankı bunu sen taşımak ister misin?
Ben taş. Evet.
Tamam. Çok adım adım dikkatli gidiyoruz havuzun. Yankı böyle gideceğiz bence. Bak bak burada bulduk ya, böyle dolanın diyor arkadaşlar.
Anne.
Şöyle dolanmamızı istiyor bence. Çünkü giderken de şöyle. Aa burası otopark işte.
Ben bunu.
Evet otopark, bu tarafa gidiyoruz.
Anne bu nasıl bir oyun? Anne bu nasıl bir oyun ya?
Bilmiyorum ki.
Baksana kedi falan da var. Anne, anne bir şey söyleyeceğim.
Yankı. Bak bence doğru yoldayız.
Anne gel.
Şu an otoparka gidiyoruz ama
Ben anne ben kamp kuracağım dedim ya, sen de akşam olacak dedin ya, vallahi ay çıkmış.
canın mı istedi? Aa evet arkadaşlar. Ay çıkmış bile.
Anne. Anne başka anne anne başka neyi kaldı ya?
Efendim? Ya anneciğim başka ne eksik kaldı diyorum ben de. Ben de anlamadım ki. Böyle dolanın diyor arkadaşlar bize, hala diyor ki otoparkı falan.
Anne dur bir arkasını açayım ben.
Bir dakika.
Ha zemini, zemini.
Istakalar burada. Ha burası yok.
Evet.
He arkadaşlar.
Onu bulmalıyım.
Aa bak. Bunu zaten yukarıda bulmuştuk. Istakaları şimdi bulduk. Arkadaşlar zemine gidiyoruz o zaman. Ben de diyorum ki biz hala neyi arıyoruz? Zaten kutunun tamamını bulduk yani diyorum ama eksik var. İçinde eksik var. Hadi bakalım. Doğru yoldayız inşallah. Yankı buralarda bir yerde bak, otopark burada. Bak otopark Yankıcığım. Tam köşeyi işaret ediyor yalnız arkadaşlar. Tam köşeyi işaret ediyor. Buraya bir de işin garibi yeşillik falan yok ama biz yeşilliklerde arıyoruz aslında. Ama köşe diyor Yankıcığım, eksik bir şey olur bak içinde. Düşürme. Bir dakika. Aa buraya giriş yok mu? Eyvah. Ama zaten görünüyor burada Yankı. Çok dikkatli bak, en azından ne aradığımızı biliyoruz artık arkadaşlar. Durun bakalım nereden çıkacak bu? Yani tahmin ediyoruz. Yüksek bir tahmin yürütüyoruz. Hadi bakalım. Yankı.
Anne.
Şu araçların önünde olabilir mi?
Anne. Ben buradan geçeceğim.
Ama araçların önünde değil.
Ben buradan geçebilirim.
Bir dakika, bir de şu köşeye bakalım mı Yankı? Ya ne yapıyorsun? Neyse ben de geçeyim o zaman ya. Geçti bak Yankı, hop geçti. <laughs> Şu köşeye bak, o köşeye gidene kadar şuradan bir kıyıdan gidelim gene de. Ne olur ne olmaz arkadaşlar, ben bu haritaya da pek güvenemedim yani bugün böyle. Bir dakika. Az önce kırmızı çerçeveli harflerden oluşturduğumuz kelime ıstakaydı. Ve şimdi de bir şey dikkatimi çekti arkadaşlar. Sarılar da var bakın. O oyun, oyun mu?
Oyun yazıyordu ben.
Anneciğim oyun mu yazıyor? He, oyun iki tane n olarak okuyorum arkadaşlar. Ters yazılmış. Bir öyle bir öyle. Ters çevirince n olur ya. Onun gibi.
Oyun.
Oyun. Oyun arkadaşlar. Oyun. Evet oyun. Bence de oyun ve ha yok orada. Ne renkti Yankı o? Ne arıyoruz bilelim ya. Ne renkti o?
Yeşil.
Yeşil renk arkadaşlar. Yeşil renk bir şey aramamız gerekiyor ve yeşilliğin içinde yeşil nasıl bulacağız ben de bilmiyorum. Yankı her yere bak, her köşeye bak. Yani bu kadar hem küçük bir harita hem çok detaylı değil. Bilmiyorum yani, bulursak bravo bize Yankı.
Anne, bence bu
Efendim sonuna geldik arkadaşlar, sonuna geldik, bulmalıyız.
bence bu açık otoparkta.
Ya Yankı ne bileyim ya, ama burayı işaret ediyor, böyle dön dedi. Arkadaşlar havuzun oradan siz de bakın. Havuzun burada bulduk. Sonra buradan böyle dönmedik mi arkayı, bak şu binanın arkasını şöyle dolaştık. Al işte otopark burada. Ben hiçbir şey anlayamadım bundan. Durun bakalım. Yankı baktın mı iyice? Yeşil bir şey arıyoruz. Yeşil bir şey. Ay.
Ben bugün gitmeyeceğim.
Yankı. Ay bu ne? Ay bu ne? Ay ne alaka bu? Yankı bu ne? Ne alaka? <laughs> Arkadaşlar bu ne?
Anne bunu yere at, yere atarız.
Hayır atar mıyım? Kim bilir kimin bilmiyorum. Koydum yerine arkadaşlar, o ne öyle? Çay bardağıyla çay kaşığı bulduk. Ne ararken ne bulduk yani? Ne umduk ne bulduk Yankı.
Sadece geçen şimdi.
Yankı'nın iddiasına göre arkadaşlar bizim aradığımız şey buradaymış. Öyle diyor. Ama dönüp dönüp arayacağız gibi geliyor bana. Akşam olacak, ne yapacağız? Koş Yankı, araba geliyor. Bir dakika, evet Yankı haklı olabilirsin. Bak buralarda olabilir aslında. Çünkü arkadaşlar böyle dolaştık ya, belki ne bileyim ama ya. Aklım hala diğer otoparktaymış gibi geliyor ama bilmiyorum, orada kaldı aklım.
Hayır anne, beni dinlemezsen ulaşamaz.
Yankıcığım dinlemezsen diyorsun, iyi bak ama. Yankı.
Arabaların altında olabilir.
Ya arabaların yanında falan değil zaten.
Alt.
Şu köşelere falan bakalım.
Boşuna bakıyoruz oralardan çünkü.
Ayrılalım bence.
Ayrılalım mı?
Evet.
Ayrıla, ayrılsak mı mantıklı aslında çünkü akşam olmak üzere arkadaşlar, ışıklar yandı resmen. Yankı. Resmen ışıklar yandı arkadaşlar artık yani.
Anne ayrılalım.
Akşam çöp kutusuna da bakacağım. Ama yok tabii ki, yok öyle bir şey.
Ben ayrılıyorum. Bence ayrılalım.
Yankı, ayrılsak mı acaba ya? Evet akşam oluyor arkadaşlar, tamam o zaman.
Evet ben.
Ben buradan bakayım. Yani evlerin içine gireceğiz neredeyse arkadaşlar, o kadar da değil yani. Buralarda olamaz zaten. Buralara da dikkatli bir şekilde bakıyorum ama bir şey görünmüyor. Nerede olabilir bu ya? Nerede olabilir yani? Of! Ne zormuş ya, küçücük harita ne kadar zorladı bizi. Biz büyük haritalarda bile daha çabuk çözüyorduk arkadaşlar. Bu ne böyle? Dur bakayım. Az önceki çok yoğun bir çalılıktan çıktı ya arkadaşlar. O yüzden çalılıklardan şüpheleniyorum. Ay. Of. Ay bu da aynı. Aa, Yankı.
Ah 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 ah.
<laughs> Ya Yankı korkuttun beni, sen misin?
Ah.
Ya Yankı. Ne oldu, buldun mu yoksa?
Yok.
Of ben de bulamadım ki. Of ya.
Anne. Ah anne.
Yankı hiçbir yer.
Orada yazılar var. Bu ipucu olabilir.
Ne yazısı var?
Bu.
Aa orada bir yeşil bir şey de var, evet kitap gibi.
Evet.
E, bu zemine benzemiyor ki.
Tamam.
Aa evet açılıyor arkadaşlar bu.
Aa! Ay zaten burada harfler, aa, harfler var. Bak bir falan belli.
Aa bize bunu işaret ediyormuş demek ki. Hiç dikkatimi çekmemişti. Bravo Yankı. Bir daha ayrılmayalım Yankı ya. Bak fikir üretemedim. Belki de daha hızlı bulacaktık arkadaşlar. Harika. Son parçayı da bulmuş olduk o zaman arkadaşlar. Bakın.
Üç çarpının üçü de artık bizde yani o sürprizler. Oyun tamamlandı. Hadi kutumuza koyalım Yankıcığım.
Bu neyde oynayalım? Çok eğlenceli bir oyuna benziyor.
Vallahi koşa koşa eve gideceğiz şimdi. Ben de merak ediyorum nasıl oynandığını.
Bence güzel bir oyun.
Biraz karışık bir şey ama arkadaşlar bakın şu zemini de bulduk ya, bakın böyle ufak ufak notlar, bir şeyler bilmiyorum, görevler var.
Bence bu. Anne, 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 anne. Bu, bu neyde oynayalım diye söyleyeyim mi?
Neden?
Çünkü bak böyle bir yerleri aradık ya, bu özel bir oyuna benziyor. Ondan böyle bulamayalım diye böyle yapmışlar.
Yankı bunu zaten hak ettik. Bence de çok özel. Arkadaşlar hemen eve gidiyoruz hızlıca. Hemen açıp oynamak istiyorum.
Anne bu oyunu kesinlikle oynamalıyız.
Çok heyecanlıyım. Kesinlikle. Arkadaşlar videomuza beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Kanalımıza lütfen abone olun. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.